O'nun yolunda adil ol. Rabbin emridir adalet. Sanma zulmetmek maharet. Hesap var, bu ne cesaret. Mazluma haksızlık etme. O'nun yolunda adil ol. Tatbik et hak ne diyorsa, peygamber kızı da olsa, netice değişmiyorsa, boşa mazeret üretme, onun yolunda adil ol. Adamım diye kayırma, hepsini bir tut, ayırma, hak bildiğinden ayrılma, bu imtihandır kaybetme, onun yolunda adil ol. Git peygamberin izinden, ibret al her bir sözünden, dünyalık çıkar yüzünden, ahiretini mahvetme, onun yolunda adil ol. Pişmanlık verir mi fayda? Her şey geçti bir bir kayda. Şimdi konuşmak kolay da hesap da öyle zannetme, onun yolunda adil ol.